Aa, sıra kimde?
Ha.
Cem'de.
Ay.
Ay. Tamam. Peki sence ben yakışıklı mıyım?
Eylül'e sorsan cevap verene kadar çoktan erimişti.
Ya abartma, o kadar da değil.
Yani tabii yakışıklısın. <laughs> Sadece o kadarcık mı? Ay iyi tamam, çok yakışıklısın.
Hmm. Peki benimle bir birliktelik yaşama ihtimalin var mı?
Anca hayalinde.
Yok ya, sanmıyorum.
Nasıl yalan ya? Hangi kız olsa üstüne atlar, garanti veriyorum.
Aa Yaman.
Selam.
Ne haber Yaman?
Ne yapıyorsunuz?
Biz de oyun oynuyorduk. Cem hangi ünlü olduğunu bulmaya çalışıyor. Sen de oynar mısın?
Yok ben, siz devam edin.
Ha, neyse ya. Ben de bir saattir bilemedim zaten.
Hayır yani hem Amerika'da okuyup hem de Hollywood ünlülerine bu kadar uzak olman.
Bence çok tatlı.
Hadi bir tur daha Amerikan yapalım yukarıda. Geliyor musunuz? Yaman?
Yok abi sağ ol.
Eda. Hadi biz de izleyelim.